Arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi karşınızda iPhone beş S Gold. Şimdi kutuyu açıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. İşte görmüş olduğunuz gibi iPhone beş S Gold. Şampanya rengi de diyebiliriz buna. Cihazımızı şuraya bırakıyoruz. Kutunun içine bakıyoruz. Klasik iPhone, garanti belgesi ve diğer aparatlar. Görmüş olduğunuz gibi U S B Lightning cable, power, şarj aleti ve görmüş olduğunuz gibi AirPods, Apple'ın orijinal ürünü. Ve işte iPhone beş S Gold kutudan çıkıyor. Thanks for watching.